Chat. Chat.
<laughs> Duyuyorlar mı bizi?
Yani bir hışırtıyla beraber sesimi alıyorlar diye düşünüyorum.
Let's go. Birden yağmur başladı.
Arkadaşlar kıskanıyorlar mı diye emin olmak istedim. Artık yani bu, bu şeye son verelim dedim. Dedim ki bunu başka türlü öğrenemeyeceğiz. Direkt kıskanıyorlar mı diye sormaya geldim. Şimdi e, Tesco'ya gireceğiz. Buranın çakma Migros'u.
Bakalım kıskanıyorlar mı?
Bakalım biz mi kıskanacağız, onlar mı kıskanacak? Hadi bakalım.
Let's go.
Hodri meydan.
Şu an çok eksi, eksi beş derece oldu burası.
Almanya mı? İngiltere. Almanya'nın kıskandığını zaten biliyoruz. Ya İngiltere'de kıskanıyor diyorlar işte, araştırmaya geldik. Bak direkt, bak adam var. Asmışlar şeye.
Ay ölüyor bunlar. Korona galiba bunlar.
Neyse dur karşıya geçelim. Dur şunu gösterelim. Ah kafama yaprak.
Allah.
Kıskanıyorlar.
Ay çok öksürüyordu arkamızdakiler. Ben çok korktum.
Herkes korona.
Vallahi ne dedim.
Arkadaşlar Tesla var ama Tesla'yı kullanmıyorlar. O yüzden kıskanıyorlar. Benzin olmadığı için Tesla kullanıyorlar. Benzin çok pahalıymış, ondan Tesla kullanıyorlar.
İşte elin üşüyecek.
E, elim direkt dondu yani şu anda. Tabi tabi millet aç.
Ustam.
Ben geç az önce restorandaydık, millet açtı. Aynen. Burası Trafalgar.
Evet bak demiştim. Biliyorum, öğrendim. Farkında mısın?
Arkadaşlar buranın fışkiyesi çalışıyormuş. Ee, biraz kıskandım şu anda ben de.
Kırmaya mı geldi?
Biraz ayıp oldu. Üzdü.
Cherry on top şeyi göstersen heykelini. Dikkat bey.
Aa, adamlar o kadar zengin ki krem şanti üzerine çeri şey kiraz koymuş. Az siktir.
Şimdi bak bekleyin, onun arka tarafını da göster.
Bu ne? Drone.
Hayır, birazcık daha ilerle. Biraz daha ilerle. Asıl sürpriz o değil.
Drone sürpriz değil mi?
Hayır, asıl sürpriz o değil.
Ama drone var.
Tamam da ilerle, bir yanında ne var?
Ya e, kim umurunda bu karakterin?
Bak bir insan neden üstüne sinek konmuş tatlı heykeli? Ben anlamadım. Bunun kesin bir anlamı vardır.
Kıskandıkları. Burası da yılbaşı diye, biraz yılbaşı değil, Christmas diye açılan Christmas marketleri zaten. Christmas'a bir hafta iki hafta falan kaldı.
Bir şey kalmadı evet. Böyle küçük küçük. Herkes geliyor kendi artık işi, dükkanı vesairesi neyse. Burada böyle satıyor. Çok tatlış yani.
Bu arada arkadaki dev bina da İngiltere e, Tarih Müzesi. Yüzyıllardır çaldığı her şeyi burada sergiliyorlar. Helal olsun krallar. Çok iyi kafa ya.
Ben burada bir tane bir yer beğenmiştim.
Yok sıfır maske arkadaşlar. İngiltere herkes Amerika gibi gerizekalı olduğu için Covid gerçek değil, bizi üzemez diyorlar. E, son bir buçuk aydır iki buçuk şey yüzde iki yüz altmış Covid.
Biz takıyoruz ama. Döndür göster.
Ha evet. Dediğim gibi onu da kıskanıyorlar. Mal olmadığımız için takıyoruz. Ee, şöyle göstereyim. Şu mavi bina var ya sol ilerideki.
Söylesine çok korkuyorum böyle birden. <laughs>
O, o binadan sağa döndüğümüzde teknik olarak kraliçenin e, evi var. E, yarın da oraya gidip niye ayağını hala kullanıyorlar diye onu soracağım. O da aklımda. Listemde o da. Çok fazla şey listemde arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Hepsini çözeceğiz.
Bu bütün diplomasi için değil mi geldin?
Tabii. Yani İngiltere dünya arasındaki bütün ilişkileri halledeceğiz.
Ya sen harika bir insansın.
Bitti bitti.
Allah!
Kanada var. Kanada ile ilgili bir derdimiz, tasamız yok diye düşünüyorum.
Şuradan girip
Burada Dover Street Market. Şu toplardan aldığım kadarıyla burası çok pahalı. Öyle hissettim.
mesela burada pahalı demek için bir şey ne kadar olması lazım?
Bir sterlin.
Ve <laughs> hayır yani burada yaşayan biri için.
<laughs> İki.
Ya
Fast food için on beşten sonrası pahalı. Normal restoran için otuz, yirmi yirmi dört falan herhalde. on beş sterlin çarpmayın. Benim size tavsiyem.
yok mu senin burada böyle I R L backpack şey yapıp biriyle yayın
Çok pahalı şu anda. Battık. Arkadaşlar Ed Sheeran.
We danced the night away, we drank too much, and I held your hair back when you were throwing up. And then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober, and I pulled you close.
Allah'tan abim sağ olsun bir ton yanlış notadan söylüyor. Ben D M C yemeyeyim diye. Adam be. Ne oldu?
Hadi. <laughs> Bulamıyorum ya. Buradaydı ya.
Nasıl yok ya?
Burada bir yerdeydi.
Nasıl ya?
Buralarda bir yerde.
Bu nasıl olabilir ki?
Bu adam arıyor şu an. Evet. İşte. Hello. Normalde on derece, şu an dört. Vallahi ya iki gün önce normal normal. Yani normal yine kalın giyiniyordum da yani üşümüyordum en azından. Şu an hem kalın giyiniyorum hem üşüyorum. Chat kalite nasıl kalite? Telefondan. Bir söylesenize. E işte kalite güzel. Kafi. Maske yerde.
Aynen şuradaymış.
Evet.
Doğru biliyorum. İki, iki ikilerde.
Yürü bakayım. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, ben hiç hiç map'e bakmadan getirdim. Bu beyefendi görüyorsunuz map'e baktı.
Bilmemek değil öğrenmemek ayıp.
Yani canlı canlı daha ben ne yapayım ya?
Anti buhar spreyi sıkaydım. Gerek yok ya. Ben nasıl görüyorum? Hissediyorum abi. Şu noktadan sonra artık şey oldu. Yani son iki yıldır, üç yıldır maskeyle beraber gözlük takınca artık Daredevil gibiyim. Yani görmüyorum, hissediyorum tamamen her şeyi. Ya gözlük buharlamasını şöyle engelliyorsun. Burnuna çok iyi bastırıyorsun. Burnunu tahriş ediyorsun, gözlerin buhurlanmıyor. Öyle çözebiliyorsun teknik olarak.
Hava o kadar soğuk ki cildim pütür pütür dökülüyor burada. Krem falan sürmeme rağmen.
Deri değişti bu.
Kraliçeyle hafta içinde konuşacağız. Randevu aldık. Göremiyorum. Görmüyorum işte, sıkıntı o, evet.
Ha evet geldik.
Tamam gir. Serah'tan bir adet kahve isteyebiliriz. Kraliçeye selam söyle tabii. Telefon attı. Normal Türkiye'deki Vodafone'u kullanıyorum şu anda. Ee, Paso elli T L çaktığı için Turkcell hakkını vermeye çalışıyorum. Üstümdekiymiş. Üstümdeki bu arada Diablo montu. Şuradan gözüküyor mu? Çok karanlık, gözükmüyor olabilir. Şimdi Covent Garden'a yürüyeceğiz. Buradan sola yürüyüp sonra sağa yürüyüp. Gözle bedel yaz. Mantıklı. Şey yapıyorum arkadaşlar. Şu anda abone olan herkesin ismini gözüme yazıyorum. Bir de şeye uğramam lazım. Ee, buranın Migros'u, ya Migros'u değil yani işte, şey, yani süpermarketi var Tesco diye. Tesco'ya uğramam lazım. Benim en sevdiğim bir tane şey var. Portakallı çikolata var. O portakallı çikolatadan ee, kapmam lazım.
Ben şeker attım seninkine.
Bir saniye. Şu anda chat. Thank you. Açık mı?
Açık açık açtım. Aa, Apple'ı gösterelim.
Haha, zaten Covent Garden öyle.
Buradaki Apple çok güzel. Şimdi hemen gidip diyeceğim ki niye zam yaptı? <laughs>
Tabii tabii, hemen boğazlarına yapışalım. Zam niye geldi? Geldik mi? Arkadaşlar Frozen müzikalinden geçtik. Ee, size ağaç gösterdik. Ee, Apple gösterdik. Siz bunları görmüş gibi yorum yaparsanız chat içinde sevinirim.
Evet lütfen.
Yok yok, fark ettim yayının gittiğini de yani konuşmaya devam ettim, hiç bozdurmadım. Tesco'ya giriyoruz. Mağazayı göstereceğiz. Dur, maskemi de takayım da burası geri zekalıdır.
Benim anneannemin en çok sorduğu soru şey oldu. Domates ne kadar dedi.
<sighs> Oha, bu ne?
Rafla.
Tek. Tek satılıyor.
Nasıl tek?
Bir, bir tane yaprak var.
Hayır, bir tane yaprak falan yok içinde işte.
Küçücük.
Ucundan küçük.
Küçük.
Bu kalıyor, çürüyor ya dolapta. Ne kadar az o kadar iyi.
Çürüyor ya bunlar.
Şeydeki Sainsbury'deki çilekler daha güzel bu arada.
Diyorsun. Aa, pineapple'a bak.
Evet bence.
Uf, çok güzelmiş.
Ben evet böyle aldım, hep yedim. Çok lezzetli oldu ama.
Teleport mu attık? Hoş geldiniz. Benim çikolatam nerede? Bunlar çikolata değil. Benim çikolatam yok.
Çikolata vardır da belki burada bir içerilerdedir. Burada her şey bitmiş. Neden böyle bu market? Çok komik.
Şeyden bitti bitti.
Evet.
Kıskanıyorlar. Bittiler.
Gördüğünüz gibi raflar.
Aa, o adamlar bildiğin.
Ya evet, her şeyi böyle rendeli doğralı satıyorlar.
Oha, çok güzelmiş. Ben
Ha bak.
evet. Çikolata peşindeyim. Farklı Oreo'lar. Cadbury Created Double Creme. Original. Nerede? Kardeşim olay çıkarttırmayın bana.
Allah Allah.
Aa, buldum.
Let's go.
Aldım.
İster bunu tekrar. Bunu çok seviyor.
Dünyanın en güzel çikolatası arkadaşlar bu.
O portakallı bu.
Ne demek istedin? Bir şey demek istedin gibi ama çok sıra var.
Yani ben
Alasım yok.
alalım alalım ya.
Çok sıra var. Çok sıra var.
E bir şey olmaz.
Sainsbury'de vardır belki.
Sainsbury'de yok bunlardan.
Ya varsa?
Ben hiç görmedim. Olsa alırdım.